Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 27 Aralık 2023 Çarşamba İstanbul koşularını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. İstanbul'da 8 koşulu bir program var. Bu nedenle günün birinci koşusuyla birlikte birinci dörtlü ganyanın ilk ayağı olan 3 yaş Araplara ait maiden satış mücadele 1300 metre sentetikte iki isim rakiplerine oranla biraz ön planda çıkıyorlar. Bunlardan ilki arka arkaya tatminkar yarışları sonrası yakalamış olduğu iyi durumunu gene muntazam idmanlarıyla koruyan ve son yapmış olduğu kenterindeki oldukça sağlıklı görüntüsüyle 4 numara Batı Rüzgarı uyum sağladığı jokey Işman Çizik idaresinde bu kez kazanan taraf olabilir. İlk şans vereceğim isim. En ciddi rakibin ise son iki startında ki sentetik mücadelelerinden başarılı sonuçlar elde eden bugün kulaklık takısıyla piste çıkacak olan 6 numaralı Melike Sultan'ın da etkili jokey Mehmet Kaya idaresinde ilk ciddi rakip olacaktır. 4-6 birinci dörtlü ganyan oyunu için yeterli gördüğüm iki isim olacak. Günün ikinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 15'i gösterdiğinde yedili plase ve üçlü ganyanın üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan yine maiden satış mücadele 3 yaş Araplara ait 1300 metre sentetikte yedili plase oyunları için ben bir isimden bahsetmek istiyorum. Bu isim de tabii ki son ikinciliğiyle tekrar çıkışa geçtiğini belli eden ve bu için yapmış olduğu iç pistteki 642.4 sonu 27.8'lik yarış sprintteki görüntüsünü oldukça beğendim. 4 numara Ayben İzlim'in ben ikiliden düşmeyeceğini düşünüyorum ve yedili plase oyunları için tek başına yazılmasını önereceğim. Günün 3. koşusuyla birlikte saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde 2 yaş İngilizlere ait handikap 14 dişilere 1500 metrede sentetikte altılı ganyanın ilk ayağına ben 5 isme şablonunda yer verdim. 3 ismi ekonomik konular için biraz ön planda önereceğim. Daha sonra çizgi arkasında 2 isim daha önermek istiyorum. İlk önereceğim isimse yarış hayatını tatminkar bir dördüncülükle başlayan, daha sonra ikinci startında kazanarak maiden'e veda eden ve daha sonraki yapmış olduğu idmanlarında da bu iyi durumunu koruduğunu belli eden ve özellikle son 1000 metrelik işi olan 1000'i 1.01.2 sonu 23.5'luk yarış kalıbında içindeki kır safkan Silver Sable yaşça kendisinden büyük safkanın yanındaki kolay görüntüsüyle bu koşuya yine çok iyi durumda gireceğini gördüğüm 4 numaralı Cookie Dog benim ilk sıradan önereceğim isim. İlk ciddi rakibin ise ilk üç startındaki yarışların ardından son koşusunda iyi idmanlarla girip kazanırken iyi bir performans gösteren ve daha sonraki idmanlarında yine yakalamış olduğu iyi durumu koruyan ve son yarış kalıbı olan 1000'i 4.8 sonu 23.8'lik yarış kalıbının sonlarındaki görüntüsünü oldukça beğendiğim 6 numaralı Kalishiva ilk ciddi rakibi olacaktır. Bu iki safkandan sonra arka arkaya seri birincilikleri ardından yakalamış olduğu iyi durumu gene muntazam idman rekorlayan etkili jokey ile Özcan Yıldırım ile start alacak olan 2 numaralı Nikolika'dan da yine etkili bir performans bekliyorum. 4-6-2 ayrımsız ekonomik konular için yazılmasını önereceğim 3 isim. Çizgi arkası 2 isim daha önermek istiyorum.
Yarış hayatında çim piste start almış olduğu iki koşuda da oldukça başarılı olan ve yaklaşık 2 aydan fazla süredir start almasa da Ankara pistinde yapmış olduğu hazırlıklarda bu koşuya iyi durumda geleceğini gördüğüm Vedat Abiş idaresindeki 3 numaralı Niamtora Tonks 3. sıradan çizgi arkasında önereceğim isim olacak. Ve son isimse nihayet son koşusunu kazanarak meydana veda eden, son koşudaki gibi eğer ön tarafta istediği tempoyu kurarsa bitirebileceğini düşündüğüm 5 numaralı Sümel Kızı'nda yine Mehmet Kayı dersinde geniş kuponda yazılması önereceğim. 4-6-2 ekonomik kuponlar için ayrımsız 3 isim, çizgi arkası 3 ve 5 numaralı safkanların yazılmasını önereceğim. Günün 4. koşusuyla birlikte saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde Beşli Ganyan'ın başlangıç ayağı olan 3 çıkar İngilizler ait şartlı 4 mücadele 1400 metre sentetikte ben ekonomik kuponlar için 3 ismi gene rakiplerinden biraz önde tutuyorum. Çizgi arkasında bir isim daha önereceğim. Toplam 4 ismi şablonunda yer verdim. Ve ilk sırada önereceğim isimse son tatminkar yarışlar ardında sonra uzun aradan sonra ilk kez sentetiğe çıkacak olan 4 numara Grand Mission Mustafa Çiçek idaresinde ve Bursa'da yapmış olduğu hazırlıklarındaki iyi görüntüsü de benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakibin ise her ne kadar yakın arayla start alacak olsa da son Kabakum yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bu kez sevdiği pist ve mesafede etkili sprintiyle sonlarda geleceğini düşündüğüm 5 numaralı Lex Talionis Eray Çizik idaresinde ikinci sıradan önereceğim isim. Ve çizgi önündeki son isim ise kazandığı yarış sonrası iyi durumu gene kısa ama dereceli idmanlarıyla sürdüren 2 numaralı Judgment gene koşunun süratli gitmesi durumunda sonlarda yapacağı etkili sprinti uyum sağladığı jokey Görkem Özçelik idaresinde kazanan taraf olabilir. 4-5-2 ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılmasını önereceğim 3 isim. Çizgi arkasında bir takip ismi önermek istiyorum. Bu isimse bir kez start alıp koşmuş olduğu koşuda kondisyon kazanan ve daha sonraki yapmış olduğu idmanlarında oldukça iyi duruma gelen ve özellikle son sprinti olan 400 metrelik sprintteki görüntüsünü oldukça beğendiğim Prince Ali'ye bugünden itibaren dikkat edilmesini öneriyorum. Takip atı olarak sizlere önereceğim. Bugün olmasa bile bir sonraki yarışında muhakkak ama muhakkak çok iyi bir performans gösterecek, kuponlarınızda bulunsun. Günün 5. koşusuyla birlikte ikinci dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 16.30'u gösterdiğinde 3 çıkar İngilizlere ait handikap 17 2100 metre sentetik mücadelesinde ise toplamda 5 isme ben şablonda yer verdim. 3 ismi yine ön planda önermek istiyorum. Bunlardan ilki de son koşusunda açık mücadelede bu sert rakipler yanında beklenen performansı gösteremese de vermiş olduğu 1,5 aylık yani 45 günlük arada bu koşu oldukça iyi hazırlandığını gördüğüm ve yapmış olduğu 1200'ü 1.14, 1000'i 1.01, sonu 23.8'lik yarış kolumdaki görüntüsünü oldukça beğendiğim 4 numara Rare Life Özcan Yıldırım idaresinde uyum sağladığı jokey bir önceki son iki startındaki, yani sentetikten önceki son iki çim birinciliğini Özcan Yıldırım ile sağlayan bu safkan uyum sağladığı jokey ile yine kazanan taraf olabilir. Benim ilk sıradan önereceğim isim. İlk ciddi rakibi istikrarlı yarışları sonrası gene yakalamış olduğu iyi durumu Bursa'daki yapmış olduğu idmanlarında koruduğunu gördüğüm 6 numaralı Katarsis'ten yine Mustafa Çiçek idaresinde iyi bir performans bekliyorum. İkinci sıradan önereceğim. Ve çizgi önündeki son isimse yine istikrarlı yarışlar koşmasına rağmen son 6 koşusunda bir türlü kazanma şansını bulamayan ancak idman pistteki iyi görüntüsüyle 2 numaralı Bağ Bozumu Görkem Özçelik idaresinde bugün etkili bir koşu gelebilir. 3. sıradan önereceğim. 4-6-2 ekonomik kuponlar için yazılması önereceğim. 3 isim. Çizgi arkası göndereceğim 2 isimden ilki yakalamış olduğu etkili formu gene muntazam idmanla koruyan ve koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm sonlarda etkili gelecek isimlerden 5 numaralı Sweps Mertcan Çelik idaresinde gene şanslı olabilecek bir isim, kuponlarınız olsun. Ve son olarak da son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Ondan önceki iki startında oldukça başarılı performanslar sergileyen rakiplerine oranla önemli kilo avantajı bulunan Vedat Abiş idaresindeki 8 numara Adalı'nda geniş kuponlara yazılmasını önereceğim. Günün 3. ayağında 4-6-2 ekonomik kuponlar için ayrımsız 3 isim, çizgi arkasında 5 ve 8 numara safkanların değerlendirmesini önereceğim. Günün 6. koşusu birlikte saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde 3 yaş İngilizlere ait handikap 17 1500 metre sentetik mücadelesinde oldukça zevkli geçmeye müsait bir koşu. Her ne kadar bir hafta arayla start alacak olsa da 3 numaralı Şavinist yakalamış olduğu çok iyi formuyla ve yine idman pistteki kusursuz görüntüsüyle özellikle yine bu yarışı yapmış olduğu kısa sprint olan 24.2 sonu 12'lik yarı sprintteki etkili formunu koruduğunu gördüğüm Şavinist'ten gene koşu gidişatının lehine olması nedeniyle sonlardaki etkili ataklarıyla uyum sağladığı jokey Nevzat Avcı idaresinde yine kazanan taraf olabilir. İlk sıradan önereceğim isim. İlk rakibi ise daha 4 gün önce start almasına rağmen ve son koşusuna göre yaklaşık 8 kilo fazlayla start alacak olsa da idman pistindeki iyi durumunu koruyan 1 numaralı Arslan yine koşu gidişatının lehine olduğu isimlerden formda aprantisi Adem Ceylan idaresinde bugün kendisinden etkili bir performans bekliyorum. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra önereceğim çizgi önündeki son isimse her ne kadar 40 güne yakın süredir start almasa da idman pistteki hazırlıklarını oldukça beğendiğim ve bu yarış için yapmış olduğu iç pistteki 635 tonu 23'lük yarış sprintindeki görüntüsünü oldukça beğendim. 2 numara Toygar'ın yine koşu gidişatının lehine olmasını, her ne kadar kilosu rakiplerine ona biraz ağır olsa da etkili jokey Özcan Yıldırım idaresinde iyi bir performans bekliyorum. 3. sıradan önereceğim. 3-1-2 ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılması önereceğim 3 isim. Çizgi arkasındaki önereceğim isimse Son koşularında istikrarlı performanslar sergileyen ve yakalamış olduğu iyi durumda idman pisti koruduğunu belli eden, özellikle bu yarışı yapmış olduğu iç pistteki 1200'ü 1.14.3, 1000'i 1.0.5, sonu 23.5'luk yarış kolundaki görüntüsünü oldukça beğendiğim Altınoğlu Little Frankel'dan Vedat Abiş idaresinde etkili bir performans gelebilir. Geniş kuponlara yazılmasını önereceğim. Günün 7. koşusuyla birlikte saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait şartlı 4 dişilere yamak 2 mücadele 2 metre sentetikte ben toplamda 4 ismi ayrımsız olarak kuponlara yazılması önereceğim. Tabii ki ilk önereceğim isim son iki sentetik yarışı, biri Antalya biri İstanbul'da olmak üzere kazanma başarısı gösteren ve yakalamış olduğu iyi durumu gene İzmir'de yapmış olduğu hazırlıklarında koruduğunu belli eden 5 numaralı Sembol Tay uyum sağladı. Aprantisi Kaancan Gökçe idaresinde yine kazanan taraf olur. Çok iyi bir form yakaladı bu safkan. İlk sıradan önereceğim. İlk ciddi rakibin ise gününde olduğu zaman etkili performanslar sergileyen Bursa'dan iyi hazırlıklarla gelecek olan 2 numaralı Çağlayan Şelale Cem Altun idaresinde benim ikinci sıradan önereceğim isim. Bu iki safkandan sonra yazılması önereceğim bir diğer isimse son koşusundaki üçüncülüğü oldukça başarılı bulduğum, her ne kadar ters mesafeye rağmen yakın ara bir üçüncülük elde eden, bugün mesafenin uzamasının lehine olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Dizdar'ın rakipler oranına biraz ağır kiloyla start alacak olsa da başarılı aprantisi Berkant Gökçe idaresinde 3. sıradan önereceğim. Ve son önereceğim isimse ilerleyen yaşına rağmen gücü oranında istikrarlı yarışlar kazanan, bir türlü kazanma konusunda bekleneni veremeyen ancak bugün aprantisiyle farklı bir yarış koşabileceğini düşündüğüm 4 numaralı Gurbet Ateşi'nde kuponlara yazılmasını önereceğim. 5, 2, 1, 4 ayrımsız 4 isim olarak kuponlarınızda bulunsun. Günün 8. ve son koşusu olan 4 Türk Araplara ait handikap 15 2200 metre sentetik mücadelesinde ben sığınma limanı olarak son ayaktaki safkanı seçtim. Bu isim sentetik bir 8 son üçüncülüğünü oldukça beğendiğim ve bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında formunu daha da geliştirdiğini gördüm ve formda jokey Vedat Abiş ile mücadeleye katılacak olan Müsait Güloğlu 8 numara Dobar'ın ben bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. Yakalamış olduğu etkili formuyla günün sığınma limanı olarak 8 numaralı Dobar'ı sizlere banko olarak önereceğim. Ve videomun sonunda kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.